Allahu Zülcelal nice hayırlı Ramazanlarda yine bizi böyle bir arada toplasın inşallah. Ve bu mübarek Ramazan ayını bizler için nefsaniyetten kurtulup hakikate erme hicretine, ahlak-ı zemimeden ahlak-ı Muhammediye'ye hicret etmeye vesile buyursun. Hicret deyince tabi Efendimiz Hazretleri'nin İslam gelişimindeki en önemli virajı, dönüm noktası olan Hicret-i Peygamberi akla geliyor. Hicretin oluşumunu, devam edişini, takvimle alakasını pek doğru dürüst bilmiyoruz sevgili kardeşler. Pek doğru dürüst bilmiyoruz. Açıkça itiraf edelim. Hicri takvimin bir sünnet-i seniyye olmadığını da bilmiyoruz. Bir mübareklik atfediyoruz. Halbuki normal hayattaki elbette Allah'ın mahluku olduğu için her şey mübarektir. Ama dini bir özelliği yoktur. Hicri takvim, hicretin on yedinci senesinde Hazreti Ömer'in hilafeti zamanında karar verilmiş bir takvim uygulamasıdır. Efendimiz zamanında böyle bir uygulama yok. Hazreti Ebubekir zamanında da yok. Hicretten ta on yedi sene sonra Hazreti Ömer zamanında. Ayrıca efendim işte şu kadar hicri sene, bu kadar miladi sene yapar gibi falan hesaplar var. Bunlar sadece insanlar için tarihi olayları birbirine mukayese etmek için konulmuş rakamlar. Allah indinde özel bir değeri yok. Nereden biliyorsun diye sorarsanız Kehf suresinden biliyorum. Ashab-ı Kehf mağarada kaç kişi olarak ve kaç sene kaldılar diye siz kendi aranızda konuşursunuz buyuruyor Cenab-ı Hak. İşte beş kişi vardı, altıncısı köpekti, altı kişi vardı, yedincisi köpek, kıtmir yani vardı. Siz öyle diye durun. Ha, ahali bunu yedi olarak kabul etmiş, ayrı mesele. Ve üç yüz sene kaldı diyorsunuz. Siz o üç yüze isterseniz bir de dokuz ilave edin diye ayet var.
ve yezdadum tis'a. üç yüz ve üç yüz dokuz. Lütfen bir hesap edin. İnceliklerine de vazgeçtim. üç yüz dokuz, şimdi biliyorsunuz güneş yılı üç yüz altmış beş gün. dört senede bir üç yüz altmış altı yapar, ayrı mesele. Kameri senede üç yüz elli dört, üç yüz elli üç değişir. Yuvarlak hesap üç yüz altmış beş ve üç yüz elli dört ben yapın hesabı. üç yüz tane üç yüz altmış beş, üç yüz dokuz tane üç yüz elli dört yapar. Gün sayısı aşağı yukarı aynı. Eğer bunu çok hassas hesap yapıp dört senede bir artık yıl, kameri senelerde de bazen üç yüz elli dört bazen üç yüz elli üç olacağını nazar itibarı alırsanız arada sekiz ile on dört gün arasında fark kalır. üç yüz senede. Yani benim indimde sizin dediklerinizin sene hesabınızın falan pek kıymeti yok. İster üç yüz miladi yıl deyin, ister üç yüz dokuz kameri yıl deyin diyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla hicri takvim Müslümanların kullandığı bir takvimdir ama İslam'ın gereği değildir. Evvela bunu bir anlayalım. Sonra Muharrem ayı. Sevgili kardeşlerim, Muharrem ayı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretlerinin büyük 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 dedesi Mudar Hazretleri zamanında bugün hala kullanılan Arabi ay dediğimiz kameri senenin aylarına verilen isim ta Hazreti Mudar zamanındadır. İsmail Aleyhisselam'ın birkaç nesil torunu. Resulullah Efendimizin de baya baya bir nesil yukarıda dedesi. Ve Mudar Hazretleri zamanından beri Muharrem ayı birinci aydır. Muharrem'le başlar, Zilhicce ile biter. Çünkü hac ayı Hazreti İbrahim zamanından beri Zilhicce denen aydadır. Hiç değişmemiştir. Ve bu ayların ayetle sabit, bütün kainatı yarattığım zamandan beri benim indimde ay sayısı on ikidir ve bunların içinde dört tanesi muhteremdir. Bundan yani Ramazan-ı Şerif'ten iki ay önceki Recep-i Şerif ve Zilkade, Zilhicce, Muharrem. Bu aylar muhterem aylardır. Haram demek muhterem demek, yasak demek değil. Erbaatün hurum, dört muhterem ay demek. Muharrem ayı, evet, hicri senenin birinci ayıdır. Bir Muharrem'de yılın ilk günüdür. Tamam. Ama bunun hicretle alakası yok. Ne yazık ki birkaç sene öncesine kadar Muharrem ayı geldiğinde hutbelerde hicretten bahsedilirdi.
Alakası yok. Ne zaman başladı hicret? Bir kere hicret bir günlük bir mesele değil. yirmi yedi Safer, Perşembe, yatsı namazı vaktinden sonra Hazreti Ebubekir'le birlikte Resul-i Kibriya Efendimiz Hazretlerinin Sevr mağarasına gidişi ile başladı. on iki Rebiülevvel Cuma günü ikindi vakti Medine-i Münevvere'ye girişleriyle bitti. Yani on beş günlük bir hadise. Bir, yani doğum bir günlüktür. Hazreti İsa'nın doğum günü de değildir ha otuz bir Aralık. O da ayrı mesele de öyle kabul edilmiş falan neyse. Çünkü değişik Hristiyan mezheplerine göre Hazreti İsa'nın doğum günü değişik günlerdir. Ee, Kasım'la Nisan arasında değişik tarihler vardır kabul olarak. O yılbaşı meselesi ayrı bir şey. Ama Efendimiz Hazretleri'nin hicreti on beş günlük bir süreç. Dolayısıyla hicretin olduğu yıl birinci yıl kabul edilmiş. O birinci yılın da birinci ayı zaten ta Efendimizin büyük ceddi Mudar Hazretlerinden itibaren hep Muharrem. Dolayısıyla öyle bir şey yok. Arz ettiğim gibi Hicret-i Nebi aleyhisselam yirmi yedi Safer Perşembe günü akşamı yatsı vaktinden sonra Efendimiz Hazretleri ile Ebu Bekir yarı garı, yani mağara arkadaşı. Çünkü can e, tehlikesi var. Sevr mağarası. Sevr mağarası ne? Mekke'nin konumu belli. Medine kuzeyde. Sevr mağarası güneyde. Yani Efendimiz düşmanlara, müşriklere şaşırtma veriyor. Gitmesi icap eden kuzey istikametine rağmen güneye gidiyor. Orada Perşembe sabaha kadar ve tamamı, Cuma günü tamamı, Cumartesi günü tamamı orada. Pazar günü gecesi, pazartesi bir Rebiülevvel. yirmi altı seferden bir Rebiülevvel pazartesi sabaha karşıya kadar oradalar. Sabaha karşı oradan ayrılıyorlar ve hicret nasıl oldu? Hep slogan bilgi. Hiçbir araştırma yok. Tetkik etme, doğrusunu öğrenme gayreti olmayan bir toplumuz. Ne yazık. Çok yazık. Sevgili kardeşlerim, parantez içlerinde bunları söylemem lazım. Bakın, kaba saba insandan ve cahil insandan Müslüman olmaz.
Peygamberinin hicretini bile bilmeyen, daha ileri gideyim, Allah'ın kitab-ı keriminde müminlerin anneleridir diye tavsif buyurduğu, nitelendirdiği Resulullah Efendimiz Hazretlerinin zevcelerinin isimlerini bile bilmiyoruz. Anasının adını bilmeyen Müslümanlarız biz. Ne yazık. İşte hicret de böyle. Hazreti Ebu Bekir'le gittiler. Ya bu iki insan yemekten içmekten, af buyurun, abdest bozmaktan beri değiller. Perşembe gecesinden mütakip pazartesi sabahına kadar ne yiyip ne içti bu insanlar? Hiç araştıran, düşünen oldu mu acaba? İşte Hazreti Ebu Bekir'in büyük kızı, Hazreti Ayşe validemizin ablası, Esma binti Ebu Bekir Hazretleri çıkınla yemek getiriyor. İşte neyse onların yemekleri. Karın doyuracak bir şey. Bir acık hurma, acık somun falan filan, o kadar bir şeyler. Hatta bir seferinde telaşeden çıkının ağzını bağlamayı unutmuş, böyle elinden tutmuş gidiyor. Aa, ben bunun ağzını bağlamadım. Belinden kuşağını söküp o kuşakla bağlayınca ve mağaraya ulaştırınca Efendimiz Hazretleri duygulanıp Allah sana o bağladığın kuşak yerine cennette iki kuşak versin diye dua buyurduğundan dolayı Hazreti Esma binti Ebu Bekir Hazretlerinin lakabı Zünnatakayn, yani iki kemer sahibi. Hasılı ayrıca Hazreti Ebu Bekir'in oğlu da deve veya koyun otlatıyorum bahanesiyle mağaranın önünde dolaşıyor. Develer var filan. İşte orada biliyorsunuz Türk Türkçe'de maval okumak diye bir tabir vardır. Onun aslı Arapçada maveldir. Mavel, biz çobanlarımız koyunlarımıza kaval çalarlar. Deve çobanları da mavel okurlar. Sesle. Hayvan bile musikiden anlar yani. Acaba arz edebildim mi? Kavalı benim çobanım kendine mi çalıyor, koyunlarına mı çalıyor? Kavalın havasına göre koyun sağa veya sola dahi gider. Koyun sürülerinin başında adına kösem denen yol gösterici bir koyun vardır. O biraz yaşlıdır. Eğer akşamüstü olup ikindiden sonra ağıla dönülecekse kaval başka havalar çalar.
Onu hayvan da anlar. Musikiyi inkar edenlere söylüyorum bunları. İşte Arap'ta da deve çobanlarının okudukları havaya mavel denir. Türkçedeki maval okumak manada diye kullanılır. İşte Hazreti Ebu Bekir Efendimizin oğlu mavel okuyor sözde. İşte sizi hala müşrikler arıyorlar. Başınıza yüz deve e, mükafat verdiler. İşte şöyle oldu böyle, haberi de öyle veriyor. Ve pazartesi bir Rabiülevvel, pazartesi sabahı Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Resulullah ve Ebu Bekir Efendimizin azatlı kölesi, onlar üçü beraber yola çıkıyorlar. Ve yanlarında daha sonra kafileye iştirak edecek ve doğu pardon batı istikameti Cidde'ye doğru gidiyorlar. Cidde'ye doğru gittikten sonra tekrar kuzeye yönelip Mekke istikametine gidiyorlar. Fakat hep gece. Ve bir kılavuzları var. Abdullah bin Uraykıt. Bakın Efendimiz Hazretlerinin hicretinde başka taktikler de vardır. Kuzeye gideceği halde evvela güneye gitmesi, yön şaşırtması. Çünkü hep kuzeyde arıyorlar kafirler, müşrikler. Bakın yirmi altı safer ayın, kamerin pek gözükmediği zaman. sekizine kadar ay doğru dürüst aydınlatmaz. yirmi altısından otuzuna kadar veya yirmi dokuzuna kadar ta sabaha karşı gayet sönük olarak çıkar ve yok olur. Birinden itibaren batı istikametinde çok çabuk bir haftalıkken ancak çeyrek olmuştur ve yine en tepede değildir. İkindi vaktinin, yani güneşin ikindi vakti olduğu yerdedir ay doğduğu zaman. Yani çabuk karanlık basar. Gece gittikleri için karanlıkta gözükmüyorlar. Bakın tarih seçiminde bile Resulullah Efendimiz Hazretlerinin ince taktikleri var. Hicreti böyle değerlendirmek lazım. Abdullah bin Uraykıt işte o gecelerde aydınlık olmayan, aysız olan çöl gecelerinde yıldızlara bakarak yön tayin edebilecek kadar usta bir kılavuz ve müşrik, putperest. Ne anlıyoruz buradan? Sadece bunu anlasak bugünkü telakkilerimiz çok gelişir. Allah-u Zülcelal bu hadiseden yuvarlak hesap on sene sonra Mekke'nin fethini nasip etti.
Ve Mekke'nin fethi günü bizzat Resul-i Ekrem Efendimiz Hazretleri Kabe'nin içine girip bizzat kendi eliyle, yanında Hazreti Ali var ve Hazreti Bilal-i Habeşi var. Üç kişi Kabe'nin içindeki putları temizlediler. Avludaki putları da diğer ashab-ı kiram temizledi. Ve Kabe'nin içindeyken Efendimiz bir yandan da düşünüyor. Malum Kabe'nin on dört hizmeti vardır. Bu hizmetlerden biri de anahtarcılık hizmetidir. O hizmetlere girmeyelim, konu çok dağılır. Ama en önemlisi sakilik hizmetidir. Yani hacıların su ihtiyacını karşılamak. Bunda da en yüksek şahsiyet Efendimizin büyük dedesi Haşim Hazretleridir. Su temini bakımından. Onun vazifesi o. Sonra Hazreti Abbas'a vermiştir Resulullah onu filan. Neyse, anahtarı kime vereyim diye düşünürken vahiy geliyor. Kabe'nin içinde gelen bir vahiydir bu. Önemi var mı? E var tabii. Allah başka yerde de bu ayeti nazil ettirebilirdi. Unutulmasın diye. Belki de Kabe'nin içinde nazil olan ayetti. Emaneti ehline ver. Resul-i Kibriya'ya göre. Bakın, mümine ver, akrabana ver, partidaşına ver, mahalle arkadaşına ver. Böyle bir şey yok. Ehline ver. Dindaşına ver, din kardeşine ver de yok. Ehline ver. Resul-i Kibriya Efendimizin Hazretlerinin hayatında kendisine henüz nazil olmamış ayetlere bile muhalif tek hareket yoktur. İşte Abdullah bin Uraykıt müşrik olduğu halde, putperest olduğu halde, işinin ehli olduğu için bu ayet nazil olmadan yuvarlak hesap on sene önce bile Resul-i Kibriya Hazretleri işi ehline vermiştir. Abdullah bin Uraykıt'a. Öyleyse bizde bir takım hatta kendini mütehassıs zanneden insanlar, mesela İstanbul'daki Dolmabahçe Camii, Beylerbeyi, e, affedersiniz, Ortaköy Camii gibi, Ertuğrul Tekkesi gibi e, bazı binaların gayrimüslim mimarlara yaptırılmış olmasını tenkit ediyorlar. Adam ehilse dini beni alakadar etmez. İslam budur. Din kulla Allah arasındaki ilişkidir. Ve başka dinden olanlar eğer Müslümanlara hıyanet, hücum, düşmanlık kastı ile gelmedilerse onlara ikram etmek farzdır. Düşmanlık için gelenleri def etmek, o da farzdır.
Düşmanlık için gelmiyorsa, işinde ehilse, yani doktor olup göz doktoru ama gayrimüslim, eğer Van ve civarında yaptığı gibi göz oymuyorsa Ermeniler, bunları bilin. Ermeni tehciri, Ermeni tehciri diye konuşuyorlar. Ermenilerin Azerbaycan'da ve Türkiye'de, bugünkü topraklar itibariyle söylüyorum, Müslümanlara ne eziyet ettiklerini görün. Leğen, eski zamanda leğen dolusu göz gördüm ben diyor. Azerbaycanlı bir zat-ı şerif. Oyulmuş göz. Bahisi diğer ama sohbet ya bu. Böyle, böyle doğdu. Demek ki söylenmesi lazım ki gönderdiler. Hasılı bir de kılavuzları var Abdullah bin Uraykıt. Ve çok uzatmayayım. Bu zevat-ı kiram pazartesi sekiz Rabiülevvel pazartesi kuşluk vakti Kuba'ya geliyorlar. Malum Efendimiz Hazretleri'nin yola çıktığı haberi gelince Kuba Medine yolunda, yani Mekke Medine yolunda, oradan mutlaka oraya uğraması lazım. Ahali bir de gece yolculuk yaptığını haber almışlar. Daha sonra haber kesilmiş. Çünkü kimseye görünmeden gidiyorlar. Geceleri böyle sabaha kadar filan yolcu gözlüyorlar. Sabah olup da gelmeyince dağılıyorlar. Bir çocuk bir ağacın dalında uyuyakalmış. Kuşluk vakti, Eylül ayı. Bugünkü hesap itibariyle. Bir kafilenin geldiğini duyun, görünce etrafa haber vermiş. Efendimiz Hazretleri ve yanındakiler, Abdullah bin Uraykıt, e, Hazreti Ebu Bekir, onun azatlı kölesi, ismi şerifi henüz aklıma gelmedi, gelince arz ederim. Kuba'ya iki, e, kuşluk vakti geliyorlar. Bir e, sekiz Rebiülevvel pazartesiden on iki Rebiülevvel Cuma gününe kadar Kuba'da kalıyorlar. İşte o Mescid-i Dırar hadisesi falan, onlara girmiyorum. Ve on iki Rebiülevvel Cuma günü kuşluk vakti, yani sabah güneş doğduktan sonra yola çıkıyor kafile, Efendimiz Hazretleri dahil. Vadi-i Remle'ye geliyorlar. Vadi-i Remle'de ilk cuma namazı kılındı diye bir tabir vardır. Yanlıştır bu tabir sevgili kardeşlerim.
Yani kelimelerden tasarruf edeceğiz diye hani mesela Abdullah'a Apo diyoruz, Selahattin'e Selo diyoruz filan ya. Böyle yapmayalım böyle inşallah. İlk cuma değil o cuma. Cuma namazı kılınmakta idi zaten. Hayvan girmesin, pislemesin diye kenarı çitle ve bezle çevrilmiş namaz mahalli yapmışlardı. Resulullah Efendimizin e, Mekke'yi ve Medine'yi teşriflerinden önce de cuma namazı kılınırdı. Resulullah'ın kıldırdığı ilk cuma namazı Vadi-i Remle'dekidir. on iki Rebiülevvel günüdür. Bugün oraya bizim Türk bir mimar kardeşimizin çizimiyle efendim e, güzel bir hatıra, yani noktayı belli eden bir hatırat, hatırayı canlı tutacak olan bir e, cami, tek kubbeli bir cami yapıldı. Cuma namazını Resulullah Efendimiz orada kıldırdı. on iki Rebiülevvel. Demek ki on iki Rebiülevvel tarihine bir de şunu mübarek olarak ilave etmemiz lazım. Resulullah'ın kıldırdığı ilk cuma namazı. O da bir bayram vesilesidir. Ve oradan cuma namazını kıldıktan sonra gidenler inşallah Kuba'dan Remle'ye, Remle'den Medine'ye nasıl gidileceğini biliyorlar. Demek ki Cuma'dan sonraki vakitle de yayan yürüyüş, deve yürüyüşüyle ikindi vakti işte İstanbul'umuzda, İstanbul'umuzun manevi en büyüğü Ebu Eyyub el-Ensari Halid bin Zeyd Hazretleri'nin evinin önünde hicret bitti. Demek ki hicret on beş günlük bir süreç. Ama orada olan, mesela Büreyde Hazretleri var. Resulullah Efendimiz'i öldürüp yüz deve mükafatına konmak isteyen bir zat. Fakat bu zat Efendimiz Hazretlerinin mübarek veşesiyle ve mübarek sadasıyla karşılaşınca üç kelimeyle, onlara girersek söz uzayacak. Efendim, Büreyde serinlik demektir. Beni Salim kabilesinden, Beni Selim, selamete erdik diyor Efendimiz. İltifat ediyor. Adın ne Büreyde? O gönlümüz serinledi diyor gibi üç kelimeyle gönlünü fethediyor. Ve Büreyde Hazretleri sarığını çözüp mızrağına takıp bayrak yaparak kimse hücum etmesin ha. Kendi topraklarından, kendisinin hakim olduğu topraklardan çıkana kadar Efendimiz'e bayraktarlık ediyor ve daha sonra Medine'ye gelip Müslüman oluyor. Resulullah Efendimiz Hazretleri bazı gazvelerde onu sancaktar yapıyor. Ama Efendimiz Hazretleri ahirete doğduktan sonra Aynen Bilal-i Habeşi Hazretleri gibi peygambersiz bir Medine'de yaşamaya gönlü müsaade etmiyor. Hazreti Bilal Şam'a gitmişti biliyorsunuz. Hazreti Büreyde de o sırada yeni kurulmakta olan Basra'ya gidiyor. Ve Basra'dan sonra Türkistan'a gidiyor. Biz Türklere ilk Müslümanlığı öğretenlerden biridir Hazreti Büreyde. Onun için burada ismi şerifini anmak istedim. Yani bu hadiseler oluyor. Bu hadiseleri iyi bilmek lazım. Hicret-i Nebi böyle bir kısacık televizyon sohbetine sığacak bir kurum değil. Ama biz şöyle söyleyelim. Allah-u Zülcelal o hicreti yapan Habibi Edibi hürmetine, idrak etmekte olduğumuz Ramazan-ı Şerif hürmetine, bu Ramazan'da bizi ahlak-ı zemimeden ahlak-ı Muhammediye'ye hicrete muvaffak eylesin.